Şimdi güzel bir limit, e, fonksiyon, türev falan ne varsa var işte bu soruda. Şimdi Px dördüncü e, dereceden bir polinom ve a bir tam sayı diyor. Bize de e, neyi sormuş? E, P eksi iki, yani direkt P eksi iki sormuş aynen. Şurada limit almasının anlamı o zaten. E, polinomlar süreklidir ya, hiçbir yerde kopma, şey yapma falan yaşamaz. E, öyle. Şimdi Px bölü x eksi a eşittir on iki ve limit x'ten a'ya giderken e, payda da sıf, e, sıfır yapıyor a koyduğumuzda. E, bu da tanımsızlığı getirir. O zaman tanımsızlığı kaldırmamız için e, Px'te x eksi a çarpanı olacak. Yani Px'te de x eksi a çarpanı olacaksa e, P A'da sıfıra eşit olması lazım. Çünkü Px'te mesela bir x eksi a çarpanı var. E, ve biz a yazdığımızda şuralar sıfırlanacağı için ne olur? E, P A eşittir sıfır olur. E, ki şöyle de yorumlayabilirdik. A P'nin bir köküdür. Ki tanımsızlığı ortadan kaldırabilmiş ve limit değeri ortaya çıkabilmiş. E, evet, devam edelim. Şimdi x eksi a e, yine aynı durum. X yerine a koyacağız. P A eksi iki eşittir. Nedir? sıfır. Burada yine P A eksi bir eşittir. Nedir? sıfır. Çünkü bunun bir kökü var. sıfır bölü sıfır belirsizdir. E, tanımsız değildir. Şimdi Px polinomumuzu yazmaya çalışalım. K diye bir sayı olsun başında. X eksi a çarpı e, x artı iki eksi a çarpı e, x artı bir eksi a. Onu da şu alta yazmış oldum. Güzel. Şimdi buradan soruyu yorumlamaya devam edeceğiz. Şimdi nasıl yorumlayacağız? Şimdi ben şurada bir tane türev yorumu var. Onu hemen paylaşayım. Şimdi L'Hopital durumu var. Şimdi bu sıfıra eşit ya. E, sıfıra eşit olmasından yararlanacağız. İki tarafın da türevini alalım. P türev x eksi iki eşittir sıfır. E, ve limit x'ten a'ya giderken a yerine koyalım. P türev a eksi iki eşittir sıfır. Bunun anlamı nedir peki? Burada bir ekstremum noktası vardır. Ekstremum noktasında bu e, dördüncü dereceden fonksiyonu nerede yapmıştır? E, a eksi iki de yapmış. Ve ekstremum olmuştur değil mi? O zaman biz buradan nasıl bir yorum yapabiliriz? A eksi iki şöyle bir e, şey yerdedir o zaman. Mesela a eksi iki şurası olsun mesela. Şöyle bir yerde olabilir mi bu?
Olabilir. Değil mi? Çünkü artanlıktan neye geçmiş? Azalanlığa geçmiş. Bu Px polinomumuz olabilir mesela. A eksi iki de çift katlı kök yapmış. Olabilir. Ee, ve biz de bundan dolayı a eksi ikiye köküne çift katlı kök e, durumu yapacağız. ikiyi koyduk ve dördüncü dereceden polinomumuzu tamamladık. Şimdi ne yapalım? Ee, şu öncülden gidelim mesela. Ne diyordu? Limit x'ten a'ya giderken px bölü x eksi a eşittir on iki. Şimdi yazalım. K çarpı x eksi a çarpı x artı iki a eksi iki eksi a'nın karesi çarpı bir, x artı bir eksi a bölü x eksi a. Bu tanımsız ortadan kaldırmak için x eksi a'yı sadeleştirdim. Ve x yerine a yazdım. Hı, bak şuraya a yazınca zaten şuradan dört geliyor. Şuradan da bir geliyor. dört çarpı birden dört k eşittir on ikiden. K'mız ne geldi? üç. Çok iyi. K'yı da bulduk. Başka sayıyı da bulduk. Çok güzel. Artık üstü de siliyorum. Yavaş yavaş soruya yaklaşıyoruz. Bak çok güzel yorumlardı mesela. Şu hele ikinci e, yorum çok güzeldi. Orada bir çift katlı kök olduğunu tespit ettik. Nereden? L'Hopital yaparak türevden tespit ettik. Çünkü oradan bir artanlıktan azalanlığa geçiş vardı. Ha bu arada e, başka mesela şurada neden bir onu da sorgulayayım yani. Öyle körü körüne geçmeyelim. Neden mesela şurada değil de burada yaptı peki bu fonksiyon? Çünkü e, direkt sıfıra eşitlenmiş bu. P A eksi iki de sıfıra eşitlendiği için hem burada bir kök vardır hem de türev e, a eksi iki de zaten hani sıfır yapıyordu ya. A verdiğimizde e, P A eksi iki sıfır demiştik zaten. E, P A eksi iki hem sıfır hem de türevi de ne gelmiş orada? E, sıfır geldiği için burada bir çift katlı kök vardır yorum yaptık. Yani normalde ekstremum illa x eksi kesecek diye bir şey değil. Şurası da mesela ekstremumdur. Şurası da mesela ekstremumdur. Ama bunun P A eksi ikisi de sıfırı kestiği için e, burada ekstremum vardır dedik. Şimdi nereye kullanmadık? Ha, K'yı da üç bulduk değil mi? dört K eşittir on iki, K eşittir üç aynen. Peki bu, bu nasıl bir yorum? Ee, bununla mı türevini alsak? Yok, almayalım. Ha, direkt bunu da sadeleştirelim değil mi? Neydi? üç çarpı x eksi a çarpı x artı iki eksi a'nın karesi artı e, çarpı x artı bir eksi a bölü x eksi a. X eksi a'lar gitti. X yerine a koydum. üç çarpı dört çarpı e, bu neydi? X artı bir eksi a mıydı? Aynen. X yerine de a koydum.
Ee, A koydun. Oradan bir gelir zaten değil mi? Aynen. E, oradan da bir geldi. Ne oldu o zaman? A eşittir on iki mi oldu? Çok güzel. Bitti soru. A eşittir on iki. O zaman x eksi on iki oldu şurası. Şurası da x eksi on oldu. X eksi on. Şurası da on iki bulduk zaten. Şurası ne oldu o zaman? X eksi on bir. Güzel. Bizden ne istiyordu? P eksi iki mi istiyordu? Aynen. P eksi ikide ne olur o zaman? Eksi on dört şuradan. Ee, eksi iki koydun. Eksi on iki. Şurada da eksi iki koyacaksın. Eksi on üç çarpı üç. Bunu da hesaplarsınız artık. Ee, de büyük bir şey çıkıyor bu. Evet, bu büyük bir şey çıkıyor ya. Bir de işlem hatası falan mı yaptım? Yok, gayet doğru yapmışım her şeyi. P E, P Ha bir dakika. P x eksi bir diyor ama. Ha biz bu P x'i değil mi? Ya şurada küçük bir hata yapmışım. Daha da çok şey yapmayacağım zaten, süre çok uzadı ama. Şuraya P x eksi bir yazıp sadeleştirip yerine yazmalıydık. Herhalde üstte de öyle bir hata yaptık. Yani yok, o direkt P x olduğu için doğru yapmışız ama şu üçüncü öncülü hatalı yaptım. Oraya x eksi bir koyup e, yapacaktık. E, zaten süre çok uzadı. On zaten basit bir hata. E, ana mantık şu ikincisini ve e, birincisini, üçüncüsünü güzelce yorumlamaktı. Gerisi zaten işlem kısmı. Oralar basit işler. Burada yer yok çok. Onları yaparız sonra.